Herkese selam. Yeni bir türle karşınızdayım. Bugünkü türümüz tüm dünyada e, mantarla alakalı temsili olarak kullanılan bir tür. Şuradakini de alalım. Şöyle iki örnek var elimizde. Bir tanesi bebek, bir tanesi genç bir örnek. Mantarımız sinek mantarı. Şundan başlayacak olursak bunun kökü kaldı aşağıda. Şöyle gidelim. E, mantarımızın bilimsel ismi Amanita muscaria. Amanita, Amanos dağlarından gelen e, oradaki mantara atıfta bulunur. Muscaria ise sinek demektir ya da sivrisinek. E, dünya genelinde bilinen ismi fly agaric olarak geçiyor. E, en fotojenik, en sevimli, en şık mantarlardan bir tanesi. Gerçekten de öyle. Çoğumuzun da bir neslinde meşhur Şirinler dizisindeki Şirinler karakterlerinin ormandaki küçük evlerinin oluşturan mantar. Mantarımız bir amanita. Ee, henüz yüzüğü oluşmamış. Anlatacağım. Ee, kırmızı, bazen turuncu renkte bir şapka üstü vardır. Ee, beyazdan kreme, sarımtırak, e, volva kalıntıları vardır üzerinde. E, kocaman bir yüzüğü vardır ama yüzük bakın henüz açılmamış. Şöyle gene beraber bir doğal olayı biz beraber yapalım. Bakın lamelleri kapatan. Şöyle açıyorum. Henüz daha açılmamış. Bakın şuradan görebiliyorsanız. Şöyle. Bu e, lamelleri kapatan kapak daha sonra şu, şuraya doğru gelip kocaman etek gibi bir yüzük oluşturacak. Yüzüğümüz var. E, vulva çorap dediğimiz yumurta kabuğuna benzer e, mantarın içerisinden çıktığı o vulvayı bu mantarda çok fark edemeyiz. Bakın en fazla bu kadar yapışıp e, çoğu amanitada olduğu gibi böyle kökte bir topuzumsu bir hal alır. E, dolayısıyla net bir çorap fark edemeyiz. Kocaman bir yüzük, kırmızı şapka üstü, pullar, benekler ya da çorap kalıntıları, volvo kalıntıları. Bunlar daha önce de anlatmıştım. Islak bir mantar bakın. Çok kolay dökülebilirler. Şöyle görüyorsunuz.
Çok kolay dökülebilirler. E, dolayısıyla e, Amanita caesarea mantarına benzeyebilir, karıştırılabilir. Aynı ortamlarda çok olmasalar da karıştırılma ihtimali vardır. Bu mantarın e, sapı, e, lamelleri, yüzüğü komple beyazdır. E, Sezar mantarında ise lameller, yüzük, sap sarıdır. En ayırt edici, e, önemli ayrıntıları onlardır. Ona dikkat edeceğiz. Şöyle bir kesit alalım. Evet, tüm amanitalarda olduğu gibi içerisinde şu şekilde bir e, pamukumsu bir alan vardır. Bu bazen kurur ve içerisinde e, boru gibi bir boşluk bırakır. E, şuradaki ayrıntıyı fark ediyorsunuz. O kızıllık şapkanın hemen bir iki milim altında e, turuncuya doğru devam eden bir renkle e, gökkuşağı gibi görünebilir. E, bakın şurada lameller daha net görünüyor. Beyaz lamellerimiz var. Yüzüğümüz daha yeni olgunlaşıyor. Bakın ben açıyorum şu anda. Bu yüzük olacak. Kokuyla alakalı ayırt edici bir kokusu yoktur. Ayırt edici bir kokusu yoktur. Ee, yaklaşık altı yirmi beş santim boyutlarında şapka çapı olabiliyor. altı on beş santimde e, sap uzunluğu olabilen bir tür. Yani bu e, büyükçe mantarlardan bir tanesi. E, ben Ladin ormanlarında bin iki yüz bin beş yüz arasında buluyorum bu mantarı, rastlıyorum. Özellikle yaz, yazdan sonbahara kadar bulunabilen bir mantar. Ee, biraz tadına bakalım. Bu arada mantarımız zehirli bir tür. Adını bu mantardan alan muskarin toksini içerir. Net olarak söylenecek bir şey var. Acayip lezzetli. E, ama kesinlikle yemiyoruz. Zehirli bir mantar söylediğim gibi. Zaten sıkıntı buradan kaynaklanıyor. Acı olmayan, lezzetli olan mantarlar da da öldürücü veya çok zehirli türler olabilir. Ölüm raporu yok bu mantarda. Fakat ciddi sıkıntılar yaşatabilir. Diğer konulara girmiyorum zaten. Şuna alakalı bakın yeni bir örnek. Komple kapatan o yumurta yavaş yavaş çatlıyor. Büyüdükçe mantar bu benekler buradaki kadar seyrekleşmeye başlıyor. Genelde eşit dağılmış beneklerle kaplıdır. Bunlar daha zor çıkıyor ama bunlar da çıkıyor bakın. Bunlar da çıkıyor. Şu anda bunun altındaki renk, mesela şu renk tamamen Sezar'ın rengi. Amanita caesaria'nın rengi. Evet, tok bir mantar.
Evet. Bununla alakalı da söyleşimizi tamamlıyorum. Bir sonraki mantarda görüşmek üzere.